Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Sesi güzel meşhur hafızlar Kur'an okurken, insanlar nümayiş yapıyorlar, bağırıyorlar, Allah, la ilahe illallah diyorlar. Bunun dini hükmü nedir? Bunun dini hükmünü tek bir cümleyle özetleyebiliriz. Allah Celle Celaluhu, Kur'an okunurken susun, kulak verin buyuruyor. Heyecanlanın, bağırın demiyor. Futbol takımı tezahüratı yapar gibi. Kur'an okunurken dinleyenleri coşturma manasında ya da kendileri boş bulunduğu için bağırıp çağırmaları o arada lafzı celali söylüyor olsalar bile Kur'an terbiyesiyle terstir. Bunun ne kadar Çirkin olduğu da tartışılabilir ama iyi niyetle üzerine gidersek bu meselenin ahlakına aykırıdır Kur'an'ın deriz. Kur'an kendisi susun, kulak kesilin diyor. Müslüman ise bağırıp çağırıyor. Bravo, iyi okudun, harikasın, yok senin gibi. Mısırlı dinleyicilerin tercüme edildiğinde bravo sesleri bile var asla Kur'an'a uygun bir şey değil. Kur'an ahireti hatırlatmak için değil de hafızın şov yapması için sahnede okunduğunda sonuç budur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.